Merhabalar. Bu içerikte koyun çiçeği hastalığının deri lezyonlarına bakacağız mikroskobik olarak. Koyunun derisinden alınmış. Hematoksilin eozin boyama yapılmış. Koyun çiçeği Variola ovina hastalığı diye de geçer. Capripox virüs, yani viral bir hastalık. Capripox virüs ovis'in neden olduğu. Kuzuların daha duyarlı olduğu, yani genç hayvanların immün sisteminin henüz tam oturmamış hayvanların daha duyarlı olduğu bir hastalık. Ateşli ve akut seyirli bir hastalık. Deride vezikülopapilloz odaklar oluşturur. Az önce gördüğünüz şu odaklar o şekilde isimlendiriliyor. Generalize de olabiliyor. Birazdan bahsedeceğiz. Normalde bu viral etken sağlam deri ve mukozalardan geçemiyor. Kırkım sonrası hayvanlarda ya da deride oluşan yaralanmalar sonrası enfeksiyon söz konusu. Ee, aerojen yolla da geçebiliyor yoğun bir enfeksiyon varsa ağılda. Çiçek virüsü özellikle epidermisteki stratum spinosum hücrelerine affinitesi vardır. Şimdi epidermis derinin en üst katmanıydı hatırlarsanız. Epidermiste keratinosit dediğimiz hücreler var. Bu stratum spinosum'da da o hücreler var. Bu hücrelere affinitesi var bu virüsün. Generalize olabiliyor demiştik. Generalize formda iç organlarda da benzer şekilde lezyonlar, nodüller oluşturuyor. Nodüler tarzda, boz beyaz renkte, parlak görünümlü bu odaklara akciğer, böbrek, omentum, pleura ve rumende de rastlanabiliyor. Generalize formu bu. Şimdi deride gördüğümüz lezyonları özellikle makroskobik olarak isimlendirirken şöyle bir beş dönemden bahsedebiliyoruz. Bunlar birbirini takip eden dönemler gibi düşünebilirsiniz. Ee, deride az kıllı bölgelerde daha çok oluşuyor bu lezyonlar ve şöyle rozeol iki beş milimetre çapında kızarıklık ilk bu şekilde başlıyor. Sonra bunun yerine papül bırakıyor. Papül rozeollerin yerinde oluşan mat beyaz renkli sert kıvamlı yapı. Ortası içe doğru çökük görülür ve bir ya da birkaçı birleşebiliyor papüllerin. Bizim koyun çiçeğinde gördüğümüz veziküler papül olarak geçiyor. Papülün içi kanlı eksudatla dolu, yumuşak kıvamlı, koyu esmer renkli. Yani genelde bu tarz e, ya şu ya da şu tarz papüller oluşuyor koyun çiçeği hastalığında. Bunun dışında verrucoid papül diye bir tanım var. Bu da nohut büyüklüğünde veya daha küçük, tek tek bulunan sert kıvamlı düğümcüklere verilen isim. Bunların son aşaması da kabuklanma. Bu papüllerin yerinde son dönemde siyah kahverenkte kabuklar gelişiyor ve sonlanıyor lezyon.
Mikroskobik bulgulara baktığımızda ilk üç bulgu epidermisle, sonuncu bulgu dermisle ilgili. Birinci bulgumuz stratum spinosum hücreleri başta olmak üzere hidropik ve balonumsu dejenerasyon, akantozis. Akantozis tanımı epidermisin genel olarak e, genişliğinin artması, yani epidermisin enine büyümesi gibi düşünelim. Birazdan daha iyi anlatacağım. Stratum spinosum'daki hücreler keratinositler demiştik. Bunlar da hidropik ve balonumsu dejenerasyon. Bunlar birbirinin aynısı aslında isimlendirmede. Hidropik dejenerasyon, hatırlarsanız hücrenin çok fazla su alarak e, şişmesiydi. Keratinositlerde bu dejenerasyonu göreceğiz. Epidermisin genel olarak kalınlaştığını göreceğiz. İkinci bulgumuz dejenere epitel hücreleri içinde çekirdekte marjinal hiperkromazi ve sitoplazmada eozinofilik inklüzyon cisimciği. Bu hastalıkta bu inklüzyon cisimciğinin özel adı var. Guarnieri cisimciği diye geçiyor. Önemlidir. Koyun çiçeğindeki sitoplazmadaki inklüzyon cisimciğine Guarnieri cisimciği deniyor. İnklüzyon cisimciği nedir? Viral partiküldür. Hücre içinde enfekte olan, virüsle enfekte olan hücrenin içindeki viral partikül boyamalarda bize inklüzyon cisimciği olarak karşımıza çıkar. Eozinofilik dedik, yani pembemsi kırmızımsı renkte göreceksiniz sitoplazmada bu cisimciği. Keratinositlerin sitoplazmasında olacak ve aynı hücrelerde bir bulgu daha var. Çekirdekte marjinal hiperkromazi. Yani çekirdeğin dış iç tarafı boş gibi, dış tarafı daha koyu olacak. Birazdan göstereceğiz. Üçüncü bulgumuz hiperkeratoz. Epidermisin en üst katmanında keratin tabakası vardır. Bu katmandaki keratinin kalınlaştığını, arttığını göreceğiz. Dördüncü bulgumuz dermiste. Epidermiste bunlar. Bunun, şimdiki bulgumuz dermiste. Epidermisin hemen altındaki katmanda, bu da deride. Dermiste koyun çiçeği hücreleri. Gene bu hastalığa özel isimlendirilmiş bir hücre. Nedir koyun çiçeği hücresi? Histiyosite benzeyen iri, çekirdeği düzensiz şekilli, marjinal hiperkromazili, sitoplazmasında inklüzyon cisimciği olan hücreye verilen isim. Yani dermisteki histiyosit benzeri, içinde inklüzyon olan hücrelere koyun çiçeği hücresi diyeceğiz. Aynısını ya da benzerini epidermiste gördüğünüzde bu Guarnieri cisimciği adını alacak.
Derinin katmanlarını kısaca hatırlarsak epidermisi keratinosit dediğimiz bu hücreler oluşturuyordu. Şurası bazal membran. Buradan difüzyon yoluyla besleniyordu bu hücreler. Ve yukarı doğru gittikçe beslenemediklerinden ölüp keratin tabakasını oluşturuyordu. Bazal katmanda bunlara ek olarak melanositler de var. Şimdi bizim virüs buradaki keratinositlere etkileyecek ve bunlar da hidropik dejenerasyon oluşturacak. Ee, ek olarak da sitoplazmalarında inklüzyon cisimciği görebileceksiniz. Adı Guarnieri cisimciği olacak. Epidermisin hemen altında da dermis katmanı var demiştik. Dermiste damarlar, düz kas hücreleri ve alt tarafta gene kas katmanları şeklinde gidiyor. Kollajenler mevcut. Preparata geçtik. Preparatta epidermisin kalınlaştığını görüyoruz. Bu bulguya akantozis diyoruz. Şu ince kısım normal gibi düşünün. Şunlar kalınlaştığı alanlar epidermisin. Gene şurada keratin katmanı var. En üstte kırmızı gördünüz. Bunda da bir kalınlaşma var. Bunlara ek olarak retiküler hücrelerde dejenerasyon. Birazdan daha büyük büyütmede bakalım. Bakın preparatın farklı bir kısmından bir alan. Şu gördüğünüz alan ve şuradaki alan bizim asıl lezyonun oluşturduğu alanlar. Yani lezyonlu alanlar. Epidermiste bakın o papüllerin oluştuğu alanlar mikroskobik bakıda bu şekilde gözüküyor. Şimdi büyütüp buraya bakacağız birazdan. Hiperkeratoz yani keratin katmanının kalınlaşması. Preparatta en üst tarafta keratini bu şekilde kalınlaşmış şekilde görebiliyoruz. Bunun da iki çeşidi vardı. Parakeratotik hiperkeratoz. Onda şöyle çekirdek kalıntılarını da görüyordunuz. Onu da hatırlatmış olalım. Onun dışında epidermiste keratinositlerde bakın dejenerasyonlar başlamış. Birazdan lezyonlu sahada daha güzel örneklerini göreceğiz. Evet, burası gibi. Şimdi az önce şurada bahsettiğimiz alanı büyük büyütmede bakıyoruz. Buradaki hücrelerde hidropik dejenerasyon oldukça belirgin. Ee, çekirdekleri hafif kenara itilmiş, sitoplazmaları böyle aşırı sıvı almış, hidropik dejenerasyona gitmiş hücreler bunlar baktığınızda. Bunlara ek olarak şöyle inklüzyon cisimcikleri de görebiliyoruz. Bunların büyüklükleri de değişken olabiliyor. Bakın şurada küçük bir tane var. Bunlar oldukça büyük şekillenmiş. Ee, sitoplazmada bakın şurada küçük bir tane var. Ee, sitoplazmadaki inklüzyon cisimcikleri yani Guarnieri cisimcikleri bu şekilde gözüküyor bu enfekte hücrelerde, keratinositlerde.
Burası epidermisti. Alt tarafta dermis başlıyor. Dermiste yangı hücresi infiltrasyonları gene dikkati çekiyor. Şurada koyu renkli gördüğünüz hücreler, koyu çekirdekli gördüğünüz hücreler, yangı hücreleri, büyütüp bakmak lazım ayrımı için. Bu alana büyütüp baktığınızda kırklık büyütme ya da bu yüzlük büyütme, kırklık büyütme bu. Kırklık büyütmede marjinal hiperkromatik çekirdekli inklüzyon cisimciği barındıran hücreler, bunlar koyun çiçeği hücresi diye geçiyordu. Dermisteyiz. Histiyosit benzeri hücrelere bakıyoruz. Bakın çekirdeği, marjinal hiperkromazi buradaki kromatinin çekirdeğin böyle etrafına doğru yoğunlaşmasına verilen isim. Bu şekilde, şuradaki şekilde. Ve şunlar da inklüzyon cisimcikleri, yani viral partiküller, böyle eozinofilik yapıda görüyoruz. Bunları da, şu da öyle, şu da öyle. İnklüzyon cisimcikleri ve koyun çiçeği hücresi dermiste bu şekilde gözüküyor. Bir başka alan gene bakın hep marjinal hiperkromazi gösteren histiyosit benzeri hücreler var. Ve bunların içinde inklüzyon cisimciklerini görüyorsunuz. Değişken büyüklükte, buradaki oldukça büyük. Şuradakiler biraz daha küçük. Bazen bir hücrede birden fazla da bulunabiliyor. İnklüzyon cisimcikleri bu şekilde gözüküyor. Dermiste bu hücreleri gördüğünüzde bunlara koyun çiçeği hücresi diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.